Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar mobile Minecraft nasıl indirilir yapacağız. İşi yapacağız yani. Arkadaşlar, indirmek için önce Chrome'a gireceksiniz. Evet arkadaşlar. Hemen kapattım şeyleri. Arkadaşlar, buradan buraya direkt Android Oyun Club yazmanız lazım. Yani direkt şu arkadaşlar. Android Oyun Club. Arkadaşlar, bunu yazdıktan sonra en üstteki linke tıklayacaksınız. Arkadaşlar, karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Arkadaşlar, bu arada bu buradan eğer varsa buradan istediğiniz paralı oyunları şuraya ismini tam yazacaksınız ama arkadaşlar. Şuraya Minecraft yazacağız. Minecraft P arkadaşlar. Yazdıktan sonra hemen bunu tarayacağız. Arkadaşlar, direkt şuraya Minecraft Pocket Edition gelecek zaten. Oyuna devam diyeceğiz. Arkadaşlar, sonra buradan Minecraft Pocket Edition Full A P K indir yüz yirmi megabaytı tıklayacağız. Arkadaşlar, burada altı saniye beklememiz gerekiyor. Arkadaşlar, Minecraft indirdikten sonra zaten sonra paralı oyunlar da indireceğiz sizle. Size bayağı göstereceğim yani nasıl yapacağınızı. Siz de buradan hileli oyunlar ve paralı oyunlar indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Aa, size göstermeyi unuttum arkadaşlar. Oraya ben tekrar bir tane geri çıkıyorum. Bir dakika, bir yüklensin. Tekrar bizim sayfamıza gelelim. Evet arkadaşlar, tekrar hemen aynı işlemleri yapıyorum. Bir dakika, size göstermeyi unuttum. Ne yapacağınızı göstermedim size. Evet arkadaşlar, böyle bir şey gelecek. Oyun indire tıklayacaksınız az süre bitince. Sonra buna devam ete basacaksınız arkadaşlar. Bir kere basmanız yeterlidir devam ete. Bir sürü tıklamayın, yoksa çok yavaş olur. Evet arkadaşlar, burada telefon numarası istiyor. Ama arkadaşlar biz telefon numarası yapmayacağız. Hemen size fırçayı alayım, göstereyim. Arkadaşlar tamam, fırçayı aldım. Arkadaşlar şuradaki şurası arkadaşlar. Fırçayı tekrar alayım. Şurası arkadaşlar, şuradaki çarpıya tıklayacaksınız. Tıkladığınızda arkadaşlar böyle bir sayfa gelecek. Tekrar ben fırçayı alıyorum. Arkadaşlar şuraya veya şuraya tıklayacaksınız. Arkadaşlar ben hemen tıkladım. Şöyle bir sayfa gelecek.
Orayı su soya gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tam şuraya. Şuraya tıklamanız lazım. Sonra mavi yazan yere tıklayacaksınız. Arkadaşlar ve gördüğünüz gibi M C P Full Android A P K indiriliyor şu anda. Arkadaşlar videoyu durduracağım. İn, inince tekrar görüşmek üzere. Hatta bir dakika. Arkadaşlar size tekrar göstereyim. Mesela Play Store'a girelim. Bir tane paralı oyun bakalım. Arkadaşlar paralı oyun. Ne var mesela? İnşaat Simulator var arkadaşlar. Hitman Suikastçı. Arkadaşlar Hitman Suikastçı olabilir galiba. Burada eğer oyunlar varsa arkadaşlar şuraya yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Buraya tam ismini yazmanız gerekiyor. Hitman yazarsak çıkacak mı acaba? Evet arkadaşlar, Hitman Sniper çıktı. Evet, buradan da böyle çok kolayca indirebilirsiniz. Tabii ben indirmeyeceğim. Sadece size göstereceğim. Evet. Gelsin. Orada ne kadar kalmış yüklenmesine? Tamam, az kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan da arkadaşlar hileli ise nasıl bir hile olduğunu okuyabilirsiniz. Okuyayım bir dakika. Burada nasıl kuracağınızı söylüyor. Bu şu anda arkadaşlar bu oyun galiba paralı değildi. Bu yüklerseniz hileli olacak arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada bazı oyunların hilesi falan yok. Size başka bir site daha göstereceğim. Çıkalım. Arkadaşlar buraya diyelim Brawl Stars'ın hilesini indireceksiniz. Brawl Stars A P K oyun indir Club arkadaşlar. Buraya direkt oyun indir Club yazalım. Oyun indir Club. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar oyun indir Club. Hemen size fırçayla göstereyim. Şöyle bir şey olacak. Ekran profili olacak şöyle. Oyun konsolu. Hemen en üstteki linke tıkladım arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın istediğiniz oyunların hilelisi, kafa topu. Buradan da Minecraft indirebilirsiniz. Clash of Clans, Clash Royale, Solo Crash. İstediğiniz bütün oyunlar arkadaşlar. Bunu yapmak için de tekrar Clash of Clans'a tıklayacağım bu sefer. Clash of Clans'a tıkladım arkadaşlar. Böyle bir şey sayfa gelecek önünüze. Aşağı gideceksiniz. Arkadaşlar buradan En aşağıdakini tıklarsanız arkadaşlar burada hilesizini indirirsiniz. Yazıyor zaten hilesiz orijinal sürüm. Arkadaşlar buradan ben normalde şunu indiriyorum. Ortadakine tıkladık arkadaşlar. Buradan download deyip indirebilirsiniz. Şu anda başkası iniyor. Büyük ihtimal indirmez. Evet arkadaşlar. Başkası indiği için indirmedi. Böyle böyle yaparak oyun indirebilirsiniz. Bir kere Brawl Stars deneyelim. Ben tekrar yeni sayfa açıp çıkalım. Ben Brawl Stars A P K oyun indir Club. En üstteki şey. Evet arkadaşlar hemen çıktı. Buradan arkadaşlar isterseniz Nulls Brawl, yani <clears throat> normal Brawl Stars ama bütün karakterleriniz olacak. Arkadaşlar bir de şey var. R Brawl Mod. Arkadaşlar R Brawl Mod'da da oyunda olmayan karakterler falan var. Ben hemen Nulls Brawl'ı deneyeceğim. Nulls Brawl. Evet arkadaşlar. Aa, Kork Server Hero'yu indiriyor şu anda. İptal edelim. Arkadaşlar buradan direkt indirebilirsiniz zaten. Arkadaşlar indirdikten sonra hemen göstereyim. Çıkacaksınız. Arkadaşlar dosyalarım. Dosyalarıma gireceksiniz. Buradan indirme geçmişi arkadaşlar bak, indirilmiş uygulamalar değil, indirme geçmişi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft var. Hemen Minecraft'ın üstüne tıklayacaksınız. Buradan ayarlara tıklayacaksınız. Arkadaşlar burada ben fırçayı alayım. Bilinmeyen kaynaklara tıklayacaksınız arkadaşlar. Bilinmeyen kaynaklara tıklayacaksınız. Buraya tamam diyeceksiniz. Evet arkadaşlar buradan ileri kur yazı çıkana kadar tıklayacaksınız. Evet arkadaşlar şu anda Minecraft indiriliyor. Biraz bekleyelim. Belki yavaş indirir, belki hızlı indirir. Hemen bekliyoruz. Biraz bekleyebilir arkadaşlar. Videoyu durdurmayacağım. Siz her anını görün. Daha çabuk indirin diye. Sonra demeyin başka yerden indirmiştin hemen para yüklediğine yaptın diye. Hayır arkadaşlar öyle bir şey yok. Ben direkt buradan indiriyorum. Tablet kapanmadan.
Arkadaşlar birazdan birkaç dakikaya iner herhalde. Bunu ben kendim ayarlamıyorum arkadaşlar. Süresini direkt kendi kendine yapıyor. Yani videoyu uzatmak için yapıyorsun demeyin. Öyle yorumlara yorumlara kötü kötü şeyler yazmayın. Bir dakika arkadaşlar, indi mi? Yanlışlıkla kenara tıkladım. Arkadaşlar yanlışlıkla kenara tıkladığım için inmedi. Ben hemen tekrar aynı şeyleri yapıp indirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şu anda size gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Minecraft P. Hemen bunu ortaya koyalım. Evet arkadaşlar, tıkladım. Şimdi oyuna giriş yapıyorum. Arkadaşlar buradan indirip arkadaşlarınızla beraber muhteşem bir şekilde oynayabilirsiniz. Hemen oyuna giriş yapıp size göstereyim. Açılıyor oyun arkadaşlar. Öyle en başta kalmıyor. Gördüğünüz gibi. Orijinal Minecraft. Sakın gidip de Play Store'dan deneme sürümünü indirmeyin arkadaşlar. Direkt orijinal Minecraft'ı indirin. Çok kolay indiriliyor. Sizinle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar. Hemen oyuna girsin, videoyu sonlandıralım. Çünkü arkadaşlar güzel bir video oldu bu. Size bilgi verdim. Minecraft'ı nasıl indireceğinizi, hileli oyunları veya paralı oyunları nasıl indireceğinizi gösterdim. Evet arkadaşlar, dilerseniz videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar böyle hileli oyunların veya paralı oyunların diğer siz öğrendiniz. Neden soruyorum ki? Arkadaşlar bu arada bundan sonraki video G T A San Andreas oynayabilirim arkadaşlar. G T A San Andreas oynamamı istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara G T A San Andreas oyuna yazabilirsiniz. Görüşürüz. Arkadaşlar aha bu arada girdi. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.